Ne altın, ne borsa,
Ne dolar, Edirne'den Kars'a tek yatırım.
arsa diyoruz. Evet.
Evet.
Eskiden biliyorsun seyircilerimiz vardı.
Ay evet.
Arsayı seyircilerimiz söylüyordu, değil mi?
Hep beraber söylüyorduk. Ne güzel ya, çok özlemişim seni.
Evet.
Vallahi Abdullah Bey.
Geleceğinizi düşünün, çocuklarınızı düşünün.
Ve yatırımımızı.
Sizin de bir dikili ağacınız olsun diyoruz, değil mi?
Evet, o yüzden İnşallah.
Bugün herkesin bir dikili ağacı olacak. Herkesi arsa sahibi yapacağız.
Evet.
Herkesin de bir dikili ağacı olacak.
Evet, herkesin bir dikili ağacı olsun, hakikaten öyle.
Değil mi? Kimse demeyecek benim arsam yok demeyecek. Bugün çok cüzi paralarla herkese arsa sahibi yapacağız.
Vallahi bugün çok kampanya yapmış. E tabi yılların emektarı gelmiş şimdi Abdullah Bey'in Demir Ay kurban olayım.
Evet. Songül Biltekin gelmiş bugün.
Demirkıran Arsa Ofisi'nin böyle reklam yüzüydüm ben. O yüzden şimdi bugün benim için çok özel bir indirim yapmış. Çünkü bugün çok özel konuklarımız var. O yüzden sunuma ben de katılmak istedim. Bir türkü okuyayım.
Değil mi?
Sonra konuklarımızı alayım ekran başına beklemesine.
Mesajları, mesajları, mesaj göndermek için ne yapıyor?
Mesajlarımız için hemen.
sıfır beş otuz sekiz beş yüz seksen sekiz otuz dokuz sıfır bir'den mesajlarınızı gönderiyorsunuz.
Evet. Mesajlarınızı bekliyoruz WhatsApp hattından.
Bugün bol bol mesaj gönderin. Bol bol mesajlarınızı okuyacağız, değil mi?
Bol bol sıkıştıralım, bol bol kampanya yapalım.
Songül Biltekin.
Hadi bakalım.
Evet, açılış sene yapalım Songül.
Evet, o zaman türkü söyleyeceğiz tabii.
Hadi bakalım. Ne geliyor bize?
Hadi bakalım. Kimin kızı? Kimin kızı? Hadi bakalım.
Kimin kızı? Gelsin kimin kızı? Kimin kızı gelsin.
Gelsin bakalım.
Hadi bakalım.
Kirpi yok kaşı kara, gözüme çarptı bir ara. Çağırın gelsin Sivas'a, sorun hele kimin kızı.
Şu pınara gelmeyince, özlüyorum görmeyince, boyu uzun beli ince, sorun hele kimin kızı, hele sorun, hele sorun kimin nesi.
Kirpi yok kaşı kara, gözüme çarptı bir ara. Çağırın gelsin Sivas'a, sorun hele kimin kızı. Şenliğe bir peri geldi, öyle güzel biri geldi. Sivas'a bir peri geldi, öyle güzel biri geldi. Gitti gitti geri geldi. Sorun hele kimin kızı, sorun hele kimin kızı. Kirpi Kaşı kara, gözüme çarptı bir ara. Çağırın gelsin kenara, sorun hele kimin kızı. Kirpi yok kaşı kara, gözüme çarptı bir ara. Çağırın gelsin Sivas'a, sorun hele kimin kızı. Elinde vardır gümü, fark etmedi gördüğümü. Elinde vardır gümü, fark etmedi gördüğümü. Ona değil sevdiğimi, sorun hele kimin kızı, sorun hele kimin kızı. Kirpi o kaşı kara, gözüme çarptı bir ara. Çağırın gelsin kenara, sorun hele kimin kızı. Kirpi o kaşı kara, gözüme çarptı bir ara. Çağırın gelsin Sivas'a, sorun hele kimin kızı. Şenlikte bir huri melek güldü geçti yürüyerek. Sivas'ta bir huri melek güldü geçti yürüyerek. Baya göre harbi bebek, sorun hele kimin kızı, sorun hele kimin kızı. Kirpi o kaşı kara, gözüme Çarptı bir ara, çağırın gelsin kenara. Sorun hele kimin kızı? Kirpi yok kaşı kara, gözüme çarptı bir ara. Çağırın gelsin Sivas'a, sorun hele kimin kızı, kimin kızı? Teşekkür ediyorum.